Niye Yemen diyorlar?
Yemen elinde şeyleri kalmış da. E, ebemin kardeşleri kalmış da. Ondan Yemen diyorlar.
Ebeğin kardeşi Yemen'de mi kalmış?
He. Yemen Harbi'nde gitmişler de yedi tanelermiş gitmiş. Kaç sene sonra birinin mektubu gelmiş ki ben ölmedim, sağ elimi bağlanıp diktiğim dallardan tanıyın deyin. İki şey varmış bacısım neyse. İkisinden iki torunlarının adını Yemen koymuşlar.
Ha, senin adını da ondan Yemen dediler.
Ben onunla ondan Yemen.
Şimdi bizim köyde Ciddeli vardı, Ciddeli.
He.
Ciddeli Hacı Ahmet dayı, Ciddeli derlerdi. Ee, adını da Hacı Ahmet koymuşlar. Ee, bizim kö- şeyden köyden birisi gitmiş Yemen'e asker.
He.
Orada bizden Yemen çıkınca orada kalmış. Evlenmiş.
He.
Çocuklar olmuş. Ondan sonra memleket hasreti düşünce mektup göndermiş.
He.
Muhtar da babam, dedemin kardeşi Ahmet Ağa. Ahmet Ağa'ya, muhtara mektup gönderiyor. Şayet kardeşim diyor beni alırsa köye, kabul ederse sen de bu benim kimliğim mimliğim de kalmadı burada.
He.
Ben kendimi ispat edemiyorum. Sen bir muhtardan şey belge gönderirsen bu bizim köylü diye e, beni gönderecekler. İngilizler bizi bırakacaklar. De, şey dedemin kardeşi Ahmet Ağa muhtar, onun Körveli diye bir şey vardı. E, kardeşi varmış. Kardeşine gidiyor, diyor ki bak diyor kardeşin sağymış.
He. Mesela böyle böyle.
Mesela böyle böyle gelmek istiyor. Sen kabul edersen ben de bu bizim köylü diyeceğim. Yoksa zaten orada kaldı. Evlenmiş, iki tane çocuğu varmış. Ondan sonra Veli dayı diyor ki ben diyor bir ekmek olsa paylaşırım. Gelsin kardeşim diyor.
He.
Bizim muhtar Ahmet Ağa şey gönderiyor. Mektup gönderiyor. Diyor ki bu adam şu filancanın oğlu filancanın çocuğu bizim köylüdür diye. Onun üzerine İngilizler serbest bırakıyor bunu.
Ha gel diyor adam.
Geliyor ama bir gemiyle geliyor. Yemen'den Kızıldeniz üzerinde bir gemiyle geliyor. Gemiyle gelirken geminin ambarında demek ki sıcaktan mı artık nasılsa karı hastalanıyor, kızıyla karı ölüyor.
Allah Allah.
Tabii. Gemi yeme şeye çıkınca e, Cidde'ye, karaya e, veya Cidde limanına gelince oraya defin ediyorlar.
He. Oo.
Şimdi bir oğlanla, emmimin yaşlarındaydı oğlan, bir oğlanla adam çıkıp geliyor.
Oğlana, oğlan tabii hiç Türkçe bilmiyor diyorlar. La la deyip geziyor diyorlar. Cırılçıplak geziyor. Ondan sonra oğlana oradan geldiği için Hicaz bölgesinden Hacı Ahmet diyorlar. Ahmet ismini koyuyorlar ama Hacı diyorlar. Oradan geldi diye.
He.
E, tabii bizim köylüler de Cidde'den ötesini bilmiyor. Onun için oğlana Ciddeli diyorlar. Halbuki Ciddeli değil, oğlan Yemenli.
He.
Cidde ile Yemen arasında çok uzak bir mesafe var. Ondan sonra Hacı Ahmet şey babası e, soğuktan dayanamıyor. Oraya alışmış ya.
He.
otuz beş sene mi ne kalmış? Oraya alışmış sıcağa. O, o sene de çok soğuk gitmiş. Soğukta ölmüş. Soğuk.
Adam.
Adam ölmüş. Bizim köylü adam ölmüş.
Oğlan kalmış.
Oğluma, oğlan kalmış. Oğlan da yakın zamanda Sungurlu'daydı. Yakın zamanda öldü. Ee, işte sizlerin yaşlarında vardı o şey. Veya doksan yaşını bulmuştur belki de. Ee, yakın zamanda öldü Hacı Ahmet dayı. Dolayısıyla ona Ciddeli beri, Ciddeli öte derlerdi. Adı da Hacı Ahmet. Sonra biz bilmiyorduk bu ne diyorlar diye. Herhalde lakap diyor zannediyorduk. Meğer Cidde'den geldiği için Ciddeli diyorlarmış. Öyle bir Yemen hikayesi de bizde var.
He işte benim, benim adım da ondan Yemen.
Evet.
He, tamam.
Demek şeyden, amcalarından dolayı. Allah rahmet eylesin. Allah.
Askerde bize bir onbaşının tamine tuttular.
Evet.
Ondan sonra ben havan takımındaydım. İşte havanın kunyasını söyledi, söyledim, söyledim.
Evet.
İkinciye varınca bir de isim takdim ediyor ya.
Evet.
Yemen eli ne tarafta dedi bana.
Ne dedi?
Yemen eli ne tarafta?
Ha, Yemen eli nerede dedi.
He. Şöyle bir düşündüm, ben de hiç şey etmiyordum. Dedim ki Batı güneyde dedim.
Evet.
Malum meslek batı güneyde.
Hakikaten öyleymiş.
He.
<laughs>
Bak geç dedi, koluma bir terbiye taktılar. Çıktım dedi ki valla ismin yüzünden dedim bu onbaşı oldu.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ama rastgele olduk.
He.
Faydasını görmüşüm.
Dediğin gibi.
Peki e, bazıları da tuhaf gelmedi mi Yemen diye sana?
Yok hiç şey tuhaf gelmez.
Hiç gelmediler mi?
Hiç tuhaf gelmez. Hiç, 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 hiç tuhaf gelene rastlamadım.
Güzel.
Yani hiç rastlamadım.
Güzel. Güzel.
Şimdi o Osman'ın uşağı derlermiş biliyor musun?
Evet.
Yedi kardeşlermiş onlar. İşte kimisini şahsen götürmüşler, kimisini yere götürmüşler. Nenni taburu derlermiş, nenni taburu.
Evet. Evet.
Ya nenni taburu askerliğini yapmadık bir daha şey yani askere gelmedi.
Genç çocuklar.
Genç çocuklar.
Nenni taburu.
Yani nenni, onların adı nenni taburu.
Evet.
Onu işte onlar da götürmüşler işte o birisinin kaç sene sonra mektubu gelmiş.
Vay.
Yemen elinden. Beni öldüm sanmayın demiş. Ben sağyım.
Beni şey, alemin dağlarına diktiğim dallardan tanıyın demiş.
Vay.
Onun adını doğmak için o da bir şeyde adını Yemen koymuş torununun Kırıkkale'de şeyde kaymakam bir şey olduydu oğlan, o da öldü, o da öldü de o benden evvel benim büyüğüm.
O Yemen senden büyük müydü?
O Yemen de benden büyüğüydü.
O geldi mi adam? Gelmedi.
Yok yok hiç, hiç adam, adam bir ismiyle bir mektubuna he.
Ha. Ama ağaçları durur muydu?
Adam e?
Ağaçları durur muydu dikti ağaçlar?
Ya ağaçlar durmuş ya yiyen koyan elinde kalmış. Ya yukarıda şimdi bir diyorlar, onlar almış, ne bileyim içeride duvarmış, tutuyor, ne bileyim ne olmuşlar, bir şeyler gelmiş gitmiş ha.
Evet. Allah rahmet eylesin.
Ne?
Allah rahmet eylesin. Bizimki gelmiş ama yaşayamamış.
He.
Fazla yaşamamış.
O ne gelmiş ne değil.
Ama oğlu oğlu yaşamış duruyordu.
He.
O da bize akraba düşermiş. O, o, o adamın karısı.
He.
Ee, oğlana bizim dededen şey kaldı. Tarla. Şimdi bizim tarlamızın yanında onların tarlası var. Ee, dedemin sülale geniş olduğu için bölüne bölüne bizimki az, onlarınki büyük.
He.
Kızdan dolayı onlara şey verdiler.
He.
Ee, Kuyunun çayır deriz. Orada bir tarlamız var. Çayır bölümü. Ee, işte komşumuz bizim tarla komşumuz. O ciddeliğe, ciddeliğe şey vermişler. Miras. Şeyden, anasından dolayı.
He.
Allah rahmet eylesin. Geçen senelerde vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ama konuşma şansım olmadı. Konuşacaktım adamı. Belki hatırlar diye. Çünkü yedi yaşlarına falan geldi dediler.
He.
Buraya Türkiye'ye geldiklerinde yedi yaşlarına falanmış.
Ben asker ocağında, askerim şeyde, Doğu Beyazıt'ta, İran hüdudundaydım ben.
Evet. Doğu Beyazıt'ın kendi yerinde mi, hudutta mıydın?
Yolbez'in tam içindeydim.
Evet.
İşte İran hüdudu, bir de şey, Kuldura bir kapı vardı. Yani İran şeyde orada.
Gürbulak.
Şeyde orada Kan Kalesi var şeyin orada, Doğu Beyazıt'ın orada.
Evet.
Böyle bir şey, çavuş onbaşı pazar günleri Kankale'ye doğru gezmeye gitmişler.
Evet.
Orada bir ihtiyarın bir bahçesi varmış. Onlarla sohbet etmiş, biliyor musun?
Evet.
O ihtiyar demiş ki ne bileyim sene kaçta demiş ben buraya geldiydim. Ondan sonra gidemedim. Burada evlendim. İşte şurada evim vardı, şurada bir şu bahçem var. Hanım da öldü demiş. İki kızından kaldım demiş adam.
Hmm. Evet.
İhtiyarlamış adam. Ben demiş işte keskine ne bileyim neyle indi falan deyince. Bir de Malaslı bir şey, şey mevlüt var, şey, sağ sakla versin. Dedi ki sana bir hemşeri buldum dedi. Nerede? Vallahi diye kan gelesinin bir orunda dedi bahçesi var bir ihtiyar dedi.
Allah Allah.
Bir pazar gittik oraya.
Evet.
Vardık, selam aleyküm selam. Üç kişi gittik. O bir ikinci giden oğlan dedi ki içimizden dedi birimiz dedi keskinlik dedi. Bir hangimiz keskinlik dedi.
Bu adam imtihana tabi tutuyorsunuz.
He. Dedi ki bu dedi keskinli dedi bana.
Ha.
Konuşu bu onbaşı tenkiz keskinli dedi. Oradan hoş bir şey ettik. Adam dedi ki yavrum dedi ırza comallık olmaz dedi. Eğer dedi bekarsan dedi.
Evet.
Kızın birini dedi sana vereyim dedi.
Ha.
Biz burada yalnız kaldık. Ben gideceğim dedi.
Evet.
Ondan sonra <laughs> e dedim ki
Nereye gidecek? Keskin'e.
kesin dedi gideceğim dedi.
Keskin'e gelecek.
E, dedim ki amca dedim ben evliyim dedim.
Memleketine gelecek.
Çoluk çocuğum var.
Ha.
E, bu dedim şeye, şeye, şeye yalana girmez, şeye olmaz dedim. Neyse adamına şey ettik ettik sonra zaman öğretti. Askerden geldim KESKİN adamla karşılaştım.
Allah Allah gelmiş.
Gelmiş adam şöyle bir kız bir adam şöyle kürtesinin ondan geçtiydik. Onbaşı diye çağırdı adamı da bilmiyor ya adamın adamı.
Aha maşallah.
<laughs> Ben dedim adam ya.
Gelmiş.
Gelmiş.
Kızları ne yapmış?
Kızlar da getirdim dedi. Burada dedi evlendirdiler onlar dedi. Geldim dedi.
Hmm. Olur olur.
Ee, ee, işte diye şuradan şeye gelecekti.
Öylekten gelir olur. Olur. Evet olur.
Ama o şey Yemenliler nere? Oraya yakın.
Tabii buraya yakın. Burası Türkiye'nin içi.
Yakın. He,
Yemen altı bin kilometre uzak.
he.
Almanya'dan uzak.
Ya uzak var anamdan uzak.
Uzak.
He.
Almanya'dan uzak. Başka akrabalarınızdan öyle hiç gelmemiş öyle mi? Şeyden haber falan yok.
Yok yok hiç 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 haber yok.
Hmm. Şehit mi oldu, orada mı kaldı belli değil.
Hay ne olduğunu bilmiyor ya.
Evet.
Bir odalı yedi kişilermiş ya.
Yedi kişiler evet. Allah rahmet eylesin.
Ya.
Belki o da onlar da seni arıyor.
Eh.
Belki de onlar da seni arıyor, onların çocukları.
Eh.
E, değil mi?
Belki de doğru dediği gibi çoluğu çocuğu var mı, yok mu, oldu mu, olmadı mı bilmem.
Tabii. Ama yedi kişiden hepsi şehit de olmadıysa muhakkak kalan olmuştur.
Ee, ee, ama o doğu besle ihtiyarın işte iki kızı vardı. Evladım olsun yetişmiş iki kızı şöyle nuruna gibi kızlar şey.
Sen evli mi gittiydin buradan?
Ben evlilik ettiydim yani.
E, ki hangi oğlun vardı o zaman kızın?
Bir hazen şey vardı, alnın hanımı vardı, kızım vardı bir yaşında.
Hmm. Onun için ev, şey demedin, evlenemedin.
Ee,
E yengeye diyeydin ben birini daha buldum, müsaade eden mi diye.
yok canım yani
Bir müs müsaade etseydi belki getirirdin.
yani şimdi e, o rahmetli öldü gitti de şimdi avrat şey. Şimdi o elli dörtte evlendik biz bundan.
elli dörtte.
elli dörtte altmış altıda öldü adam.
Maşallah. Maşallah. Senin hanım birinci hanım.
Birinci, birinci Ben onun bir vakit namazını geçirdiğini görmedim.
Maşallah. Allah rahmet eylesin.
Tarlaya ekine giderdik, bağa bahçeye giderdik. Ben kılmazdım, o orada namazını kılardı.
Maşallah.
Adam ihaleye girdi, kaybetine bağ aldı, tarla aldı. Yani o avrat geldi bir şeydi, durumun aslanıydı ya. Ya. Bu uşakları ondan sonra ben şekere gelirdim buraya. Eh, elli yüz davarımız var, beş on malımız vardı, bir otuz beşlik motorumuz vardı. Her iki gün bunlara yürüttürürüz orada ya.
Maşallah.
Vallahi.
Çocuklar onun yanında kalırdı.
Herkes beni, bu uşaklar bu tabi küçüğüydü orada, yanında kalırdı. Sonra Turgut büyüyünce Turgut'un diğer oğlu mühendis idi. Turgut'u aldı geldi. Gitmiş Turgut. Ben geldim dedi görmedim.
Evet.
Turgut almış gitmiş.
Evet.
Ben demiş, bu demiş, geleceğim demiş. Elektrik yanına vereceğim, geleceğim demiş.
Yetiştireceğim.
Geldi buraya Turgut. Ondan sonra derken derken büyüdüler, evlendiler, o oldu, o oldu derken e?
Turgut en büyüğü mü? Turgut çocukların en büyüğü mü?
Turgut oğlanların en büyüğü.
Kaç çocuk var sende şimdi?
Altı çocuk, üç oğlan, üç kız var.
Maşallah. Maşallah.
Oğlanların büyüğü Turgut, bunun Turgut'tan küçük bir kız var.
Aha.
Kızın ikisi Turgut'tan büyük. Bu bir Mustafa'nın hanımı, bir de Ali'nin hanımı, onun ikisi büyükler. Hemşireyle oldu, ne diyeyim yani.
Ali mi büyük, Mustafa mı büyük?
Ali büyük.
Ali büyük.
Ali büyük. Ali büyük.
Mustafa'dan kaç torunun var?
Mustafa'nın iki, iki oğlu var, bir kızı var.
Ali'nin
Ali'nin de iki kızı bir oğlu var.
iki kızı bir oğlu.
E, Ali'nin Ali'nin şeyi ne diyeceğim?
Turgut'un?
Ali'nin kızı e, şey o, oğlu Turgut'un kızı, şey, Mustafa'nın kızıyla evli.
Turgut'un gelin. Turgut Ali'nin kızı Mustafa'nın oğluyla evli.
Mustafa'nın kızı Ali'nin oğluyla evli.
Ha ha. Turu ama Ali'nin kızı da Turgut'un oğluyla evli.
İyi?
Ali'nin kızı da Turgut'un oğluyla evli değil mi?
Yok, Ali'nin kızı Turgut'un evli değil.
O İbrahim'in hanımı şey Ali'nin kızı değil mi?
Ali'nin kızı kim?
İbrahim. Senin torun.
İbrahim. İyi.
Senin torun İbrahim.
İbrahim Turgut'un torunu değil, o benim torunum. O, onun anası ayrı, anası köyde o, e, bizim amca o muhtar vardı, onun kızı, Hüseyin'in kızı.
Tamam, Turgut Turgut'un oğlu. Tamam. Tamam, Tur, Turgut'un oğlu İbrahim değil mi?
Yok, Turgut'un oğlu İbrahim der. Turgut'un oğlu Turgut'un, İbrahim Turgut'un oğlu.
E tamam, onun hanımı kim?
Turgut'un hanımı.
İbrahim'in hanımı.
İbrahim Hanım'ın torunum.
To
Ali'nin torunu, benim de torunum.
ha ben de onu söylüyorum işte.
He işte. Ali'nin torunu benim de torunum. Ali'nin kızı benim kızımın kızını aldık diye.
Ha.
He. Şimdi derler ki ne, torunun torununu gör, gören cennetlik derler.
Anladım. Ha he. Derler.
He. <laughs> Onlar da işte öyle.
Şimdi ben onu anlayamadım. İbrahim Ali'nin nesi?
He. Kimin?
İbrahim, senin torun İbrahim Ali'nin nesi?
Şimdi eniştesi oluyor o zaman.
E tabi.
Öyle. He.
<laughs> Damadı.
Damat oraya.
Şey Ali'nin damadı.
Öyle mi oluyor?
De tabi tabi ebesi ölmüş öyle.
He.
Evet, Allah hayırlısını versin.
He.
Allah hayırlısı. Samet'le şey İbrahim e, övey çocuk değil mi anadan dolayı?
İyi.
Samet'le İbrahim övey çocuk değil mi anadan dolayı?
Evet, evet, evet.
Tamam. Tamam.
Sen biliyorsun hepsini maşallah.
Bazılarını işte bazılarını yeni öğrendim. Ben Ali ile şeyi tanıyordum, Mustafa'yı.
Hı.
Turgut'u bilmiyordum. Turgut'u sonradan öğrendim. Senin hanım vefat ettiğinde burada gördüm. Şu dükkanı vermişti ya İbrahim bizim bizim bu İbrahim'in, bunun adı da İbrahim, bizim oğlanın adı.
Ha.
Bu İbra- anahtarı İbrahim vermişti, şey istedi Cafer Ağa. Cafer Ağa dedi ki böyle böyle, ben dedim Yemen abiyi tanıyorum. Tabii niye vermeyeceğiz, vereceğiz dedim. Ondan sonra e, burada geldim ki dediler ki bu onun anası. Tur şey için.
He.
Turgut için. Ben Turgut tanımıyordum. Ben Mustafa'yı tanıyordum daha doğrusu. E, sonra tanıştık.
Mustafa. Allah'ın karısı Mustafa'yım.
Ali'nin kardeşi Mustafa'yı tanıyordum.
Ee, bir de benim Mustafa'm var.
Uzun. Yok onu tanımıyorum. Yok onu tanımıyorum.
Ee, o hasta olan.
Allah şifa versin. Allah şifa versin. Bütün hastalara Allah şifa versin.
Amin, amin, amin.